Bak Emreciğim. Benden sana bir büyük tavsiyesi. Duygularınla işini karıştırma Emre.
Ne demek istiyorsun Vedat amca?
Zeynep'le aranda ne geçti tam olarak bilmiyorum. Ama ona çok kırılmışsın belli. Hatta ona çok kızgın da olabilirsin. Hatta onu cezalandırmak istiyor da olabilirsin. Ve kendine göre haklı sebeplerin de olabilir. Ama bu başka yani biraz.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Bu dilekçe işleme girdiği an Zeynep'in şimdiye kadar yaptığı bütün kariyer, okulu, diploması, her şeyi çöp olur. Böyle bir suçlamayla buradan uzaklaştırılırsa başka bir yerde iş de bulamaz. Yani sana ne yapmış olursa olsun bu çok ağır bir bedel. Bence gel sen bunu ödetme. Bir kere daha düşün. Hı?
Düşüneceğim.
Merhaba. Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Aa, Emre de buradaymış.
Tavsiyen için teşekkür ederim Vedat amca. Görüşürüz.
Konuşuruz sonra.
Aa, yüzümüze bile bakmadı ayol. Bunun bu afra tafrası da. Neyse. Hayatım, sen ne verdin ona?
Ya Zeynep bu hastanede çalışmasın diye dilekçe yazmış. Ben de bir daha düşün dedim işte. İkna oldu sanırım, bakalım.
Şimdilik dursun bakalım bu dilekçe.
Yani Vedat'cığım, senin başhekimliğini kutlamak için kalktık geldik, pastamızı da aldık. Sen bize bir çay bile ısmarlamıyorsun.
Ya Esin, ben sevmiyorum işte böyle bu seremoni işlerini ya, biliyorsun.
Hayatım, koskoca Sayar Hastanesi'nin başhekimi oldun. Kutlamayalım mı yani bunu?
Tamam, söyleyin bakalım ne içiyorsunuz? Çay mı kahve mi?
Ben meyve suyu istiyorum babacığım.
Kızım burada ya çay var ya kahve var. Meyve suyu kantinde. Hı?
Hayatım, ne var yani kızının canı ayda yılda bir meyve suyu istemiş. Çıkıp alıver. Hem böyle odada oturarak otorite sağlanmaz. Çık dolaş, göster kendini yani. Bak bakalım kim ne yapıyor.
Amma konuştun Esin ya.
Konuştum ama senin için konuşuyorum ben Vedat'cığım. Sen tabii alışkın değilsin şimdi böyle büyük hastanelere. Öyle küçük semt polikliniklerinde çalıştım bugüne kadar. Burası bambaşka. Öyle otoritede ipin ucunu kaçırırsan bir daha toparlayamazsın.
Esin'cim benim yerime seni buraya başhekim yapsalarmış. Ha?
Gerçekten çok iyi olurdu biliyor musun? Öyle bir çekip çevirirdim ki ben burayı. Herkes sustalı maymuna dönerdi.
Ben şu meyve suyunu alayım da geleyim en iyisi.
Anne, duydun mu? Zeynep burada işe başlıyormuş. Bu Zeynep belası burada da buldu bizi. Bu kız Emre'nin yörüngesinden çıkmayacak.
O kız burada çalışmaya devam ederse Emre'nin peşini bırakmaz. Emre de sana hayatta bakmaz ondan sonra.
Ay çok sağ ol ya. Gerçekten çok sağ ol. Ben de ondan korkuyorum işte. Ne yapacağız? Nasıl def edeceğiz bu kızı?
Yürü Cansu.
Nereye?
Ben bu meseleyi halledeceğim Cansu. Gel benimle.